Yine bir nefes çalışmasıyla tekrar e, karşınızdayım. E, bugün e, birkaç adı olan ve duyduğunuz e, tam yoga nefesi denen, basit yogi nefesi denen ya da sadece yogi nefesi adı altında anılan bir tekniği yapacağız sizinle birlikte. E, nefes çalışmaları bizim için önemli çünkü e, odak bizim için çok kıymetli. E, ve nefes çalışmalarını yaparken duyu organlarının geri çekilip sadece nefese odaklanmak bizim dış dünyayla bağımızı koparır. Bugün bir video daha yükleyeceğim. Ee, orada da Yoni Mudra'yı anlatıyor olacağım. Ee, Yoni Mudra'da bu biraz daha e, detaylı ifade ediyor olacağım aslında ne demek istediğimi. O yüzden tam yoga nefesinin çalışmalarını bir yapalım. Daha önce diyafram nefesiyle ilgili e, bir körük nefes çalışması yapmıştık. E, tam yoga nefesinde ya da yogi nefesinde de e, diyafram bizim için kıymetli. Bütün bedenimizi nefesle dolduracağız. Diyafram, göğüs ve göğsün üst kısmı omuzlarımıza kadar bedenimizi şişirip sonra tekrar yukarıdan aşağıya doğru boşaltacağız. Sayılarla yapıyoruz. E, aldığımız sayının tam iki katı kadar nefesi geriye vermek önemli. Tam yoga nefesinde nefes tutmuyoruz. E, alışveriş e, düzenli. E, lakin dediğim gibi aldığımızın iki katı veriyor olmamız lazım. E, genelde dört sekiz yapılır. Yani dört sayı nefes alınır ve sekiz sayıda boşaltılır. E, dört sayıda almak, sekiz sayıda boşaltmak sizin için uzun bir süre ise e, bunu üç ve altıda yapabiliriz. Aslında bizim tam olarak istediğimiz dakikada yaklaşık, dakikanın bir dakikanın bütününde yaklaşık bir nefes alıp veriyor olmamız. Pratikle mümkün elbette. Tam yoga nefesini de yirmi kere ile yirmi tekrarla başlayabilirsiniz günde ve dört dakikaya kadar uzatabilirsiniz pratiğinizi. Yine üç al altı verle başlayıp beş al on vere ya da altı al on iki vere kadar uzatabilirsiniz. Nefes alışlarda genelde derslerimde de gözlemlediğim şöyle bir şey var. Nefesi şöyle alıyoruz biz. Bu gördüğünüz gibi yaklaşık bir saniyede biten bir nefes. Aslında istediğim şu: sakin, rahat ve akışında. Şöyle.
Daha sakin, kaygılanmadan, problem yok. Hava sizin, beden sizin, ciğerler, diyafram hepsi sizin. Sakin ve rahat, kaygılanmayın. Ee, akışta kalacağız, sakin alacağız ve sakin vereceğiz. Nefes tutmak yok. Ee, alıp hemen vermeye başlıyoruz. Ee, doğal nefesler alıp vererek başlayacağız. Bu nefesi ne zaman yapabilirsiniz? Ee, meditasyon öncesi yapabilirsiniz. Derslere başlamadan önce yapabilirsiniz. Asana pratiklerine başlamadan önce yapabilirsiniz. Ee, ya da gün içerisinde kendinizi çok kaygılı, endişeli, e, başa çıkamadığınız sorunlar yaşadığınızda e, biraz rahatlayıp sakin düşünmek ve içe dönmek için belki yapabilirsiniz. Ee, bu dönemlerde rahatlıkla uygulayacağınız bir nefes tekniği. Oturarak yapabilirsiniz, yatarak yapabilirsiniz, ayakta yapabilirsiniz. Siz nasıl arzu ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Nefesle e, dört sayı alacağız dedik. E, öncelikle diyafram bölgemi dolduracağım havayla. Sonra göğsüme çıkacağım ve sonra üst kısım omuzlarıma kadar geleceğim. Omuzları doldururken iyice şişmeli ve omuzlar arkaya gitmeli. Kulakları yükselmek değil, iyice şişmeli ve arkaya doğru gidiyor olmalı. Bütün bedenim şişti ve aldığımın tersi bir şekilde de nefesi boşaltmaya başlayacağım. Omuz boşalttım, göğüs boşalttım ve aşağıya doğru artık karnımı, diyaframımı da boşalttım komple ve sonra tekrar dört sayı alıp tekrar doldurmaya başlayacağım. Ee, sizinle beraber iki üç tur yapalım. Ee, dediğim gibi sizden isteğim, belki bugün on yaparsınız, sonra on beş, sonra yirmiye çıkar. Gün içerisinde dört dakikaya kadar bu nefesi çıkarıyor olmanız kıymetli. Hem ciğer kapasitenizi artırır. E, diyafram çalışmalarınızda daha önce bahsettiğim gibi e, iç organlarınıza masaj yapılacak. Diyafram e, ciğere de şiştikçe ciğere de baskı yaptığı için e, akciğerlerimizin kapasitesi de artacak aslında. E, her şeyin fazlası olduğu gibi bunun da fazlası zarar. E, dört dakikayı geçmemeye çalışın. En iyi yaptığınız koşullarda. Uzatmak önemli dediğim gibi e, altı on iki yapmak, e, oraya kadar çıkabiliyor olmak önemli. Peki, şimdi başlayalım. Önce her nefes çalışmasında olduğu gibi gözlerimi kapatıp sakin nefesler alıp verip öncelikle kendimi izliyorum. Rahat mıyım? Duruşum düzgün mü? Omuzlarım rahat mı? Şimdi nasıl nefesler alıp veriyorum? Sakin ve rahat mıyım? Nefesimi izliyorum ve nefesimi dinliyorum.
Nabzımı, kalp atışlarımı tamamen sakinleştirdim. Sadece kendimdeyim. Ve şimdi dört sayıda dediğim gibi diyaframımdan başlıyorum. Üst bedenime nefesimi doldurmaya. Başla diyafram, başla göğüs ve başla omuz. Ve şimdi nefesimi boşaltıyorum. sekiz sayıda önce omuz, sonra göğüs ve sonra diyafram. Siz benim gibi parçalı almayın nefesi. Ben size göstermek için diyafram, göğüs, omuz yapıyorum. Siz lütfen bunu bütün yapmaya başlayın. Ben şimdi hiç saymadan bir tur göstereceğim. İçimden sayacağım. İyice boşalttım nefesimi. Ve şimdi alıyorum. Şimdi beraber yapalım. İyice boşalt nefesini. Ve başla almaya. bir, iki, üç, dört ve bırak artık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doldur. bir, iki, üç, dört ve boşalt. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nefes çalışmanızı dediğim gibi on beş yirmi tekrarla başlayıp yaptıktan sonra sakin ve rahat nefesler alıp yine dengenizi bulun. Bitti bir on beş yirmi tekrar. Gözler kapalı. Bedenin nasıl istiyorsa öyle nefesler al ve ver. Teşekkür ederim. Dinlediğiniz ve katıldığınız için. Umarım bütünün hayrına ve size şifa olsun. Teşekkürler.